Bolu Belediyesi engelli vatandaşların tekerlekli sandalye ihtiyacını karşılamaya devam ediyor. Bolu'da engelleri kaldırmak adına her zaman özverili çalışmalar yürüten Bolu Belediyesi tekerlekli sandalye dağıtımını sürdürüyor.
Engelli olmayacağının garantisi yok.
Başkan Tanju Özcan, Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen tekerlekli sandalye dağıtım etkinliğinde konuştu.
İşte ben her gün araçla bir yere gidiyorum. Bir kaza olabilir. Ertesi gün benim de bu tekerlekli sandalyeye ihtiyacım olabilir. Dolayısıyla bu empati yapmak lazım. Biz de Bolu'da gerçekten tekerlekli sandalyeye kimsenin ihtiyacı kalmasın diye gece gündüz bunun mücadelesini veriyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Çok fazla ihtiyaç sahibi de bırakmadık. Belli periyotlarla da bunları yapacağız. Zamanı geldiğinde değiştireceğiz. Yani biz bu konuda her zaman hassasız, hassas olmaya devam edeceğiz. Siz yeter ki taleplerinizi bize bildirin. Araçlarımız hepinize hayırlı olsun. İnşallah hayatınızı bir miktar bile olsa kolaylaştırabilirse bu araçlar bizden daha mutlusu olmaz.
2022 yılı içerisinde ihtiyaç sahibi engelli vatandaşlara toplamda 90 adet tekerlekli sandalye ile 8 adet tekerlekli yürüteç armağan eden Bolu Belediyesi son olarak 43 adet tekerlekli sandalyeyi ihtiyaç sahipleriyle buluşturdu.
Kaç yaşında? 4 yaşında.